Türkiye maalesef para kuleleriyle, valizlerle, bantlanan kameralarla, baklavalarla, viskilerle anılmak durumuna düşmüştür. Bundan hepimiz üzgünüz. Başkanım, Sayın Başkanım,
Ama bu şekilde konuşmalar olacaksa ayakkabı kutularından başlarız. Melih Melih Gökçek soruşturulmadan hiçbir Cumhuriyet Halk Partili ağzınıza alamazsınız. Lütfen.
Mahkeme karar verinceye kadar herkes masumdur.
Çok teşekkür ederiz tekrar Sayın.
Ama yakışmadığını söyleyebilirim. Bunu kayıtlara geçsin. Bu davranışlar, buraya ayakkabı atılması, bu tür hatibe müdahaleler yakışmadı.
Konuştuklarınıza hak veriyorum. Fakat şu an ülke olağanüstü durumlardan geçiyor ve hayretle izliyoruz. Olağanüstü durumlarda olağanüstü hareketler olabilir. Sayın Avcıoğlu, buyurun lütfen.
Başkanım, olağanüstü karakteri.
Teşekkür ederim.
Bu meclisteki görüşmelere dışarıdan müdahaleyi kabul etmemiz ve kabullenmemiz mümkün değildir.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Buna müsaade ettiğinizden dolayı da sizi de kınıyorum ayrıca.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sayın
teşekkür.